Merhaba arkadaşlar, yeni bir çalışmada beraberiz. Çalışmamıza başlamadan önce e, polar tuşumuzu, osnap tuşumuzu her zaman olduğu gibi kontrol edelim. Açıksa tamamdır. yirmi dokuz Ekim'in anlam ve önemine binaen Türk bayrağını çizelim arkadaşlar. Şimdi önce inceleyelim Türk bayrağını. G eşittir bayrak eni olarak verilmiş. Arkadaşlar bayrak eni G cinsinden. Diğer bütün uzunluklar da çaplar da G'ye bağlı olarak verilmiş. Örneğin L boyu bir buçuk G. M mesafesi sıfır nokta sıfır otuz üç çarpı G gibi. Burada hesaplamamızın kolaylığı açısından biz G değerini yüz alacağız ve buna göre bayrağımızı çizeceğiz. Hazırsak eğer başlayalım arkadaşlar. Öncelikle line komutuna girelim ve eni yüz, boyu yüz elli olan bir dikdörtgen çizelim. yüz elli, yüz ve de yüz elli. Ondan sonra sıra gelsin M mesafesine. sıfır nokta sıfır otuz üç çarpı G. yüz ile çarptığımız vakit iki virgül buradan alırsak üç nokta üç olur. Offset diyelim. O enter üç nokta üç, dikkat edin buraya virgül değil. üç nokta üç diyelim ve sol kenarımızı seçelim ve içeriye atalım. M mesafesini yapmış olduk. Sıra geldi A'ya. A ölçüsü şimdi attığımız M'den itibaren veriliyor. Dolayısıyla dikkat edelim. sıfır nokta beş G sıfır nokta beş çarpı yüz elli yapar arkadaşlar. A mesafesi elli. O enter elli enter diyelim ve çizgimizi içeri atalım. Enter deyip çıkalım. Ondan sonra C'yi yapalım arkadaşlar. Bunu yüz ile çarptığımız zaman altı nokta yirmi beş olur. O enter altı nokta yirmi beş enter dedikten sonra bakın burası şu an bizde var. Biz de buradan atalım. Enter'a çıkalım. Sıra geldi en son H değerine arkadaşlar. Bunu yüz ile çarptığımız zaman otuz üç nokta altı yüz yirmi beş değeri çıkıyor. Bakın dikkat edin yalnız. H ölçüsü arkadaşlar şimdikinden değil bir öncekinden verilmiş. O enter otuz üç nokta altı yüz yirmi beş enter dedikten sonra şu çizgiyi sağ tarafa offsetleyelim ve çıkalım. Eksen işimiz şimdilik bitti.
Geçelim arkadaşlar hilale. Hilalin dış dairesinin çapı B'ymiş arkadaşlar. Bu da sıfır virgül beş çarpı yüz elli. Yani C enter diyelim. Buradan midpoint ortalayacağımız için şöyle tıklayalım ve e, yarı çapımız yirmi beş olur arkadaşlar bu durumda. Evet. Hilalin iç daire e, merkezi, bakın burada C ölçüsü zaten kaçıklık verildi. D çapı arkadaşlar burada kırk olur. C enter, çap kırk, yarı çap bu durumda yirmi olur. Hilalimizin e, çizimi tamam. Hemen T R yani trim komutuna girelim ve şurayı bitirelim. Trimleyelim, tıraşlayalım. Evet. Sıra geldi yıldız dairesini yapmaya. Şimdi arkadaşlar F ölçüsüne bakıyoruz. F çapı yirmi beş. Buradan hemen C enter diyelim. Bu sefer çaptan gidelim. Değişik olsun. Diameter yirmi beş enter. Nasıl kolayınıza gidiyorsa o şekilde yapın arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra eksenlerimizle işimiz kalmıyor. Onu silebiliriz. Kalabalık etmesin. Evet, şimdi sıra geldi yıldız arkadaşlar. En ilginç kısım. Şimdi bu yıldız arkadaşlar biliyorsunuz beş kollu bir yıldız. AutoCAD'de direkt yıldız çizen bir komut yok. Ama beşgen çizen bir komut var. Bu beşgeni nasıl çizeceğiz? Şimdi daha önceki videolarımızda e, poligonu çalışmıştık arkadaşlar. Poligonu çizmenin iki tane seçeneği var. Birincisi burada olduğu gibi çemberin içine çizmek. Burada da olduğu gibi çemberin dışına çizmek. Burada doğal olarak arkadaşlar çemberin içine bir beşgen çizeceğiz. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar çemberlerin e, çapları aynıdır. Dolayısıyla e, bir göz yanılması söz konusu değil. Sadece çokgenlerin içine dışına çizilmesinden dolayı pardon bir e, büyüklük farkı var. Şimdi poligon komutuna girelim arkadaşlar. Pol enter diyelim. Bize ilk olarak number of sides yani kenar sayısı soruyor. Buraya beş enter diyeceğiz. Center of polygon arkadaşlar az önce çizdiğimiz çemberin merkezidir. Buradaki meşhur soru içine mi çizeyim dışına mı arkadaşlar? Buradaki inscribe'dan içine diye baş harflerini o şekilde aklınızda tutun. Çevresine derseniz circumscribed demeniz lazım ama biz burada içine çizeceğiz. Komutumuz başladı. Arkadaşlar isterseniz beşgeni bu şekilde bırakabilirsiniz ama bakın dikkat edin yanlış olur. Yıldızın bir ucu hilalin tam merkezine bakmak zorunda. Dolayısıyla şöyle getirip intersection'ınızda o sırada polar da açıksa zaten saat dokuzda bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla beşgenimiz hazır. Ondan sonra line komutuna girelim ve Beşgenin köşelerini karşılıklı endpointlerle, yani line'larla birleştirelim ve yıldızımız ortaya çıksın. Evet. Şimdi artık çemberle ve beşgenle işimiz kalmadı. Yıldızın içinde trimlenmesi gereken yerler var. T R Enter dedikten sonra şöyle bitiriyoruz. Ondan sonra bayrağımız çizim olarak hazır. Bunu sıra geldi boyamakta. Şimdi arkadaşlar boyama diye bir komut yok. Hatch komutu var. Hatch komutu arkadaşlar bildiğiniz teknik resimdeki taramaların veya e, e, mimarların kullandığı e, desenlerin arkadaşlar yapıldığı komut. Kısa yolu sadece H. Enter deyince eski versiyonlarda bir tane diyalog kutusu çıkar. E, burada arkadaşlar yukarıda yatay menü veriliyor. Şimdi burada ilk önce desenimiz, bakın burada kontrol edebilirsiniz. Şöyle tıklayıp e, çeşitli desenleri uygulamasını görebilirsiniz ama biz burada desen değil sadece solid yapacağız. Buradan arkadaşlar eski versiyonlarda biraz daha kolay bir yerdeydi. Bu biraz zorlaştırılmış. Renk çubuğu arkadaşlar şurada kırmızı olarak seçelim. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar herhangi bir kırmızı gelme olması gereken yerin herhangi bir noktasını tıklayalım. Ve de ondan sonra başka bir şey yapmayacağımız için Enter'a basalım. Komutumuz bitti arkadaşlar. Şimdi burası kırmızıya boyandı. Sıra geldi e, beyaz yerleri yapmaya. Yine H Enter diyeceğiz. Desenimiz yani paternimiz gene solid. Bu sefer renk çubuğundan e, by layer veya direkt beyazı seçebilirsiniz. Fark etmez. Şöyle white deyin. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ilk halat kısmını, hilali ve yıldızı seçip arkadaşlar bu şekilde bayrağımızı tamamlamış oluyoruz. yirmi dokuz Ekim bayramımız kutlu olsun. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.